Arkadaşlar, hepinize merhaba. C S S eğitimlerinde on altıncı videodayız. Bu videoda favori diller bölümümüzü sizlerle beraber responsive bir yapıya çekeceğiz. Öncelikle ne yapmamız lazım? Buradaki yazı boyutlarımızı bizim her çözünürlüğe göre değişebilir bir özellikte kullanmamız lazım. Peki bunun için ne yapmamız lazım? Burada sağ tıkladığımızda bu kutuların her birinin main length içindeki bir box olduğunu görebiliyorum. Şuradan baktığımda box. Biz bunu kullandığımız zaman main length box ola-, box olarak kullandık. Bunu kendi C S S kodlarınız arasında hemen bulabilirsiniz. Şimdi buraya şunu ekleyeceğiz. Font size bir W. W demek sizin ekran çözünürlüğünüze göre yazı boyutunuzu ayarlıyor, e, ayar, ayarlamasını yapıyor. Yani biz normalde bir rem dediğimizde on altı piksel kesin olarak veriyoruz. Ya da yirmi piksel dediğimizde yirmi piksel kesin olarak veriyoruz. Ama bir W dediğimizde font size'ımızı width hani nasıl yüzde iki olur? Ekranın yüzde otuzunu alıyor. Font size'da da bir W dediğimizde bizim ekran çözünürlüğümüze göre yazımızın boyutunu ayarlıyor. Gördüğünüz gibi belirli bir boyutu aldı. Şimdi ben bunu böyle incelemeye başladığım anda, e, şöyle çekelim. Bakın gördüğünüz gibi benim ekran çözünürlüğüme göre yazı boyutumu küçültüyor. Ta nereye kadar? Belli bir boyuta kadar. Belli bir boyuttan sonra artık biz bunu ayarlamamız gerekiyor. Şimdi bunu verdik. Bir de mobilde bunlar alt alta olacak. Yani yan yana değil de alt alta üç kutu olacak. Şimdi biz normalde display flex diyerek bunları yan yana vermiştik. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Bu kalabilir aslında. Bu zaten tek bir kutu. Main length içindeki one. Yani şu iki kutumuzun olduğu kısmı bizim media screen içinde ayarlamamız gerekiyor. Orası da şu kısım. Bunu alacağız. Ayrıca, e, bunlar alt alta olduğu zaman bizim ana divimiz main length'imizin büyümesi gerekecek. Onun için de burada ne kullanabiliriz? Main length'in içinde min height kullanabiliriz. Min height ne demek? Min height şu demek. Yani benim main length divim y-, en az yetmiş V H olacak ama içindeki içerikler büyük olursa yetmiş V H'yi de aşabilir. Yani normalde biz içinde ne yapmışız? İşte bu, bu yetmiş V H'ye göre bölümleri bölümlendirmişiz. Ama bu bölümler yetmiş V H'nin üstüne çıkarsa main length'i kendisi büyütecektir. Yani ye-, en az yetmiş V H, yani yüzde yetmiş en az, ama içindeki içeriklere göre de bu yüzde seksen, yüzde doksan olabilir anlamında. Min height'i onun için kullanıyoruz. Bunlar alt alta geldiği zaman burası uzayacağı için min height kullanarak buranın uzun, e, yani yüzde yetmişi geçebilmesini sağlıyoruz. Burada ne yapacaktık? Biz main E, on kullanacaktık. Bunları alt alta alacağız. Bir de main box'umuzu kullanmamız gerekiyor. Burada yüzde otuz alıyor. Bunlar alt alta olduğunda yüzde yüz olarak burayı kapsaması gerekiyor. Bu ikisini buradan hemen alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra en altta bizim yazdığımız media screen içine bu ikisini atmamız gerekiyor. Şimdi birincisi ne demiştik? Bizim main length on. Yani bu iki kapsayıcının içindeki e, kutuları alt alta getirmemiz lazım. Display e, flex yapısında nasıl alt alta getiriyorduk? Flex direction column dediğimizde bunlar alt alta geliyordu. Bakın gördüğünüz gibi alt alta oldu. Ama bunlar ekranın yüzde otuzunu değil de yüzde yüzünü kapsayacaklar. yüzde yüzünü kapsamaları için box'u yüzde otuz değil de yüzde yüzü alıyorum. yüzde yüzü aldığımda kenarlardan taşabilir. Ondan dolayı yüzde doksan beş alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi yüzde doksan beş bir e, kaplama verdim. Bir de ne yapmam gerekiyor? Bunun için de bu font size'ı bir V değil de iki V, hatta iki nokta beş V falan kullanabilirim. Bu sayede yazılarımı da büyütmüş oldum. Ayrıca ne yapacağım? Burada margin on piksel diyerek her birini birbirinden on piksel olarak ayıracağım. Bir de neyi kullanmam lazım? Bizim bu üstteki favori diller kısmı main length top'tu. Bu main length top'ta genel olarak, yani hem desktop'ta hem de masa üstünde bir margin bottom yüzde yirmi piksel vererek biraz yukarıya kaydırarak bunları birbirinden ayıracağım. O zaman hemen üst kısma geliyorum. Main length top'u buldum. Hemen bunun altına ne yapıyorum? Margin bottom yirmi piksel diyerek bunu onlardan ayırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi normalde masa üstündeyken üç tane kutu yan yana, biz burada e, V W kullandığımız için font size'larımızı kendisi ayarladı. Küçülttüğüm zaman belli bir boyuta kadar yine yan yana. Benim yedi yüz kırk pikselimi geçtikten sonra artık alt alta olarak kendisi kutusunu ayarlıyor ve ne kadar küçültürsem küçülteyim, yani ortalama en küçük telefon boyutu bu kadar, yazılarını ve kutularını alt alta alarak ne yapmış olduk? Bizim main length, yani favori dilleri olan kısmımızı responsive bir yapıya sizlerle beraber çok kolay bir şekilde çekmiş olduk. Ben aslında C S S yapısına flex, C S S'e flex yapısıyla girmemin asıl sebebi buydu. Sizin mobilde, e, responsive yapınızda çok kolay bir şekilde, e, bunu ayarlayabilmeniz. Onun için C S S'e flex yapısını çok öneririm. C S S'te grid yapısını da anlatacağız. Grid yapısı da aslında çok iyi. Ama ben flex yapısını tabii ki grid yapısından daha da çok seviyorum. Ondan dolayı bunu anlatmak istedim. Ve flex yapısı gerçekten kullanışlı ve kolay oluyor. Flex yapısıyla ne yapmış olduk? Bizim sitemizin favori diller kısmını responsive yaparak mobile de ayarlamış olduk. Buradan mobile geçtiğimizde gördüğünüz gibi bizim artık slider bölümümüz, header bölümümüz ve favori diller bölümümüz ne oldu? Ee, artık, e, Şey oldu. Şurada şimdi şöyle bir sıkıntı var. Burada arada bir boşluk olmuş. Bunun olma sebebi şudur arkadaşlar. Ee, biz burada e, main length two'da, yani ikinci olan kısımda, şu kısımda main length two'da burayı center, e, dikey olarak hizalamasını center yapmışız. Ondan kaynaklı olan bir şey. Bu dikey olarak hizalamayı center yerine flex start yaparak genel ayarlama yaparsak gördüğünüz gibi bakın bu da e, şu şekilde geldi. Ayrıca buna ne yapabiliriz? Bir de kendi içinde bir padding verebiliriz. on beş pikselde bir padding verirsek bunu biraz daha aşağı almış oluruz. Ama padding'i her köşeden değil de sadece toptan, yani yukarıdan on beş piksel verirsek şu şekilde ayarlamamızı yapmış olduk. Bunun büyütüldüğünde de herhangi bir zararı olmaz arkadaşlar. Ve mobilde de bu şekilde bizim favori diller kısmımız ne olur? Ee, şöyle ayarlayalım. Favori diller kısmımız ne olur? Responsive bir yapıya geçmiş olur. O zaman bir sonraki videoda ne yapıyoruz? Hizmetler bölümümüzü sizlerle beraber responsive bir yapıya çekiyoruz. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi